Allah belanızı versin diyemek kalıyor artık. Evet. Bu sadece benim düşüncem değil. Bu videoyu izleyen birçok kişinin, bu görüntüyü izleyen birçok insanın ortak duygusu. Allah belasını versin. Bu iki zabıta kurumunun arkasına sığınan bu iki eşkıyanın Allah belasını versin. Merhaba değerli izleyenler. Şimdi sizleri Aksaray Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nde görev yapan iki zabıta memurunun, aslında sözde zabıta memurunun yapmış olduğu görüntülerle baş başa bırakacağız. Görüntüler o kadar içler acısı bir durum var ki ortada. Zabıta üniforması arkasına gizlenen eşkıyaların bir vatandaşı yerde sürüklemesi. Peki vatandaşın suçu ne diye soracak olursanız, vatandaşın tek bir suçu var. Dilenci olmak. Evet, yanlış duymadınız. Dilenci olmak. Yani dilenci bir vatandaşı yaka paça, insanlık dışı bir muameleyle karşılaştırıyorlar. Her ne olursa olsun. Bu vatandaş dilenci olabilir, bu vatandaş seyyar satıcı olabilir. Her ne olursa olsun. İnsan, karşındaki bir insan. Hiçbir insana bu muamele yapılmamalı. Zaten kendisi zengin olsa ya da çalışılabilir durumda olsa, velev ki olmadı, çalışılabilir durumda ama çalışmıyor. Ama kolay yönden işte para kazanayım istiyor. Her ne olursa olsun bir insana bu muamele yapılamaz. Dilenci diye aşağılayabilirsin. Ki buna bile hakkın yok. Dilenciyi hor görebilirsin. Ki buna bile hakkın yok. Her ne olursan ol. İstersen zabıta değil, padişah ol. İstersen belediye başkanı ol. Bir vatandaşa bu muamele yapılmamalı. Tek suçu dilenci olmak. Dilenci olmak çok büyük bir suç. Çok büyük bir suç. Ama iki tane Adını ne koyuyorsanız eşkıyanın, iki tane meziyetsizin, iki tane beceriksiz zabıta elbisesinin arkasına sığınmış o eşkıyaların görüntüsü bu. Bakın vatandaşı almaya götürmeye çalışıyorlar. Vatandaş direniyor ve sonrasında ise onlarca insana aldırış etmeden hem de Aksaray'ın göbeğinde Piri Mehmet Paşa Çarşısı'nda vatandaşı sürüklüyorlar. İşte iki tane eşkıya görünümlü zabıtanın yaptığı vatandaşa muameleyi izliyoruz. Çevrede bulunan vatandaşların görüntüyü kaydetmesine tepki gösteriyor. Bu tepki gösteren kişi de adeta tehdit edercesine çekme, suç işliyorsun. Sanki kendi yaptığı bu eşkıyanın kendi yaptığı sanki gayet doğalmış gibi. Çevredeki duyarlı vatandaşın görüntü aldığını gören eşkıya, o eşkıya Batuhan Berk Bölükbaş. Batuhan Berk Bölükbaş kim? 2019 yılında küçük kız çocuğuna cinsel istismarda bulunan eski gazeteci Hasan Bölükbaş'ın oğlu. Armut piş dibine düş diye. Susamam şarkısında yer alıyor. Zabıtaları seyyara değil, gökdelenlere gönder diye. Aslında tam da burası. Hani bir şarkı daha var ya, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı? İşte tam da onun göstergesi. Bugün ekonomik darboğazdan geçtiğimiz bir dönemde bir vatandaşın suçu, evet bir vatandaşın suçu dilenci olmak. Çok büyük suç. Sanki kendilerini polis olarak görebilen, görevleri dışında hareket eden bu iki eşkıya, zabıta müdürlüğünde görev yapan bu iki eşkıya, bakalım Aksaray Belediyesi tarafından ne ile cezalandırılacak? Bizler çok iyi biliyoruz ki gerek Aksaray Belediyesi'nde gerekse diğer belediyelerde görev yapan zabıtaların en başta en önemli hassasiyetleri şu yüreklerindeki insan sevgisi. Ama bu iki eşkıya, zabıta maskesi altına sığınan iki eşkıyanın yaptığı ne yazık ki bütün zabıtalara belki de mal edecek. Ama bizler inanıyoruz ki birinci görevleri insan olan, insan sevgisi olan, yüreğinde insan sevgisi bulunduran birçok zabıtalarımız var. Ama ne yazık ki böyle Mesleğin yüz karaları da çıkabiliyor. Tek kelimeyle Allah belanızı versin demek kalıyor artık. Evet. Bu sadece benim düşüncem değil. Bu videoyu izleyen birçok kişinin, bu görüntüyü izleyen birçok insanın ortak duygusu. Bakın Batuhan Berk Bölükbaş isimli o eşkıya bir de götürürken adeta gülüyor. Vatandaşı yerde sürüklediğine gülüyor. Umut ediyoruz ki bu görüntüler son olur. Ve biz bu görüntüleri sosyal medyada yayınladıktan sonra Aksaray Belediyesi yetkilileri bizlere haber servisimize ulaşarak konuyla ilgili soruşturma açıldığı ve en ağır şekilde de bu iki eşkıyanın en ağır şekilde cezalandırılacağını haber merkezimize ilettiler. Bizler inanıyoruz ki yetkililer bu iki eşkıyayı cezalandıracaktır elbette. Cezasını hukuk önünde de gerekse çalıştığı kurum Aksaray Belediyesi içerisinde yürütülen soruşturmada da elbette cezalarını alacaklardır. Umarım bu görüntüler son olur. Aksaray Son Dakika Haber Merkezi olarak bu görüntünün, bu eşkıyaların, bu meziyetsizlerin, beceriksizlerin ve daha da söyleyeceğim binlerce kelime var ama değmez. Bu iki eşkıyanın takipçisi olacağız. Bu konunun takipçisi olacağız. Şimdi sizi o görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Adam bırakın, ekmek parası kazanıyor.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaraysondakika.com.